Buyurun.
Teşekkürler.
Sağ olun. Taze poğaça, taze poğaça. Peynirli var, sade var, taze poğaça.
Aa, o değil mi ya?
Taze poğaçalar var.
Gel gel, çek.
Sade, peynirli, taze poğaça.
Kamerayı çalıştır. Merhaba.
Merhaba, merhaba gençler. Ne yapıyorsunuz ya? Sokak röportajı mı?
Öyle de diyebiliriz.
Vallahi yani hayat zor. Diyecek de başka bir şey yok kardeşim.
Zeynep Tece'nin babası sizdiniz değil mi? Arif Can'dan.
Evet de siz nereden biliyorsunuz bunu?
Kızınız ülkenin en önemli iş adamlarından biriyle evlendi. Siz hala sokakta poğaça satıyorsunuz. Kızınız size küs mü acaba Arif Bey?
Ya ne küslüğü kardeşim? Küslük müslük yok ya. Allah Allah. Nereden çıkardınız ya?
Kendisi mi yardım etmiyor yoksa siz mi istemediniz yardım etmesini?
Ya ya bırakın kardeşim, konuşmayacağım ben. Rahat bırakın beni ya.
Arif Bey, kızınız geldiği yeri saklamak istiyor olabilir mi?
Ya çekme sen de kardeşim, ne çekiyorsun be? Ya konuşmuyorum dedim, anlamıyor musun? Git işine ya.
Arif Bey, bir açıklama yapar mısınız bize?
Konuşmayacağım, bırak.
Neden konuşmuyorsunuz Arif Bey? Arif Bey, sizden cevap bekliyoruz.
Gel kızım. Kader, hoş geldin.
Hoş bulduk Serhat Bey.
Çok özledik seni ya. Serhat Bey artık çok resmi. Serhat abi.
İlkim ablam gelmedi mi? Küs mü bana?
Gelmedi. Ben geldim.
İlkim ablam bana küs. Hoş geldin. Hadi bakalım gelin.
Gelmedi ha? Sen gelmeseydin baban çok üzülürdü. İyi ki geldin.
Ben odamdayım.
Tamam.
Ben de gelebilir miyim Ayla abla?
İyi gel hadi.
Serhat Bey ya. Ben çok pişmanım. Keşke sizi dinleseydim, gönderseydik Cansu'yu.
Keşke ben de seni dinlemeseydim.
Ya ben ne bileyim, ben öyle vebal almak istemedim, günahına girmek istemedim. İşte.
Hak etmeyen insana merhamet edersen böyle olur. Gelir seni en zayıf olduğun noktadan vurur.
Alo.
Anneciğim ben seni sonra arayayım mı?
Zeynep dur kapatma. Gazeteci mi magazinci mi neyse babana gelmişler. Kızınız sizi saklıyor mu utanıyor mu bir şeyler demişler.
Ne? Ne demiş? Babamdan utanıyor muymuşum ben? Kim bu ya? Ne söylüyor bu böyle? Ben zengin biriyle evlenmişim diye babamı saklıyorum öyle mi? Ya bunların ne hakkı var benim babamı üzmeye?
İşte sakin ol.
Nasıl üzerler benim babamı böyle ya? Tamam anne konuşuruz sonra tamam. Ne diyor bunlar ya?
Ne olmuş?